2 aylık seçim kampanyamızın sonucuna geldik. Bugüne kadar çok seviyeli bir şekilde bir seçim kampanyası yürüttük. Yarın artık herkes, buradaki seçmenlerimiz sandığa gidecekler. Sandığa gidecek olan bütün seçmenlerimize yarınları düşünerekten oy kullanmalarını rica ediyorum. Bir de ilk defa oy kullanacak genç kardeşlerimize buradan seslenmek istiyorum. Mutlaka yarın sandığa gidin, mutlaka oyunuzu kullanın ki gelecek adına sizlerin de burada bir söz sahibiniz olsun. Sizlerden, bütün seçmen arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Ama oy verirsiniz, ama oy vermezsiniz. Ama mutlaka iradenizi ortaya koyun. Yarınki seçimlerimizde mutlaka sandığa girerekten oyunuzu kullanın diyorum. Ben bu seçim süreci boyunca bizlerle olan olmayan Fethiye'de yaşayan bütün yurttaşlarımıza buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.